Kirlenmesin.
İlk iş olarak çocukken kurduğumuz ama gerçekleştiremediğimiz hayallerin bir listesini yaptık.
Ayıp, ev sahibiyiz biz ya.
Felsefemiz belliydi. Hayallere çizik atmak. Bunun güzelliğine bak be. Oh! Bu sefer size çok pis yaslayacağız.
Kimin kime yaslayacağı hiç belli olmaz Gökhan kardeş. Sen daha taze başkansın.
Biz takımımıza güveniyoruz. Anadolu yakasının boğaları bunlar.
Hadi bakalım.
Var mısın arabasına? Alırım arabanı dedim.
Bana uyar.
Yürüyün be, yürüyün be. O da bir Hayrettin Başkan. Ali Hoca, Ali Hoca! Soyunma odasına girin de maçın analizini yapalım. 7 tane gol mü yedi? Satışçı pezevenkler! Ha? Ha? Dolma olsa yenmez lan bu kadar gol. Ne yapayım lan ben? Ne yapayım lan ben size? Ne yapayım lan ben? Hadi teker teker.
Bu tarafa, bu tarafa. Yanaştır. Kıyıya, kıyıya. Hadi.
Tamam tamam. Servet.
Canım.
Aşkım, Sezar'a botoks yaptırayım diyorum. Baksana alnına ne hale gelmiş. Şöyle yanaklara da az bir dolgu.
Ya Fatma, hayvanın doğal güzelliğiyle neden oynuyorsun ki? İlla para harcamak istiyorsan ne bileyim çık yukarıya bir 10.000 dolar yak. Ondan sonra da kapayın kulaklarınızı.
Sevişiriz. <laughs> Duydum. Ah, Sebastian. Sebastian. Sebati!
Fatmazel.
Neden ben çağırdığım an gelinmiyor? Sabahtan beri Sebastian, Sebastian. Güzel dilimin tüyleri bitti.
Affedersiniz, Sebastian'a daha alışamadım biliyor musunuz? Etiler'de Sebastian, Malkara'da Sebati. Alışmamış götte dondurun ya, affedersiniz.
Sus! Varoşluğa son. Sen artık zengin çalışanısın. Değerini bil. Çekil.
Servet Bey, yemeği getirip masaya mı koyayım, havuza mı getireyim?
Ha. Ben bilmem, eşim bilir. <laughs>
Masada servis alacağız tatlım. Çekilebilirsin.
Tamam.
Kaybol sen de. Fatma.
Efendim?
Yanaş. Selçuk oynaşalım. Ne demişler? Önce emek, sonra yemek. Oh my.